Meğer özgürlük zannettiğim gibi bir şey değilmiş. Beni izleyen, eleştiren, yargılayan herkesten, beni kısıtlayan, ben olmama engel olan her şeyden özgür olmak istiyordum. Şimdi özgür olmaya en yakın yerdeyken, tam özgürlüğe bir adım mesafedeyim derken, asıl şimdi özgür olmadığımı, özgür olmak istemediğimi fark ettim. Özgürlüğüme bir adım kala, kendi rızamla özgürlük sevdamdan vazgeçtim. Çünkü artık hep yanımda olmasını istediğim biri var. Onun gözü hep üstümde olsun. Beni görmeye devam etsin. Yanlış yaptığımda beni tatlı tatlı uyarsın. Ben ağlarken elimi tutsun, başımı okşasın. Herkes gitse de o hiç gitmesin, beni yalnız bırakmasın istiyorum. O var olduğu için ben var olayım. Varlığımı onun yanında bulayım istiyorum. Teslim oluyorum ve kendimi onun şefkatli kollarına bırakıyorum. Kalan ömrümü onun sevgisine layık olmaya çalışarak, özgürce onu severek geçirmek istiyorum.